Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, mamulu bir tebaiyeden bahsediyorduk. Birincisi sıfattı. Sıfatla alakalı genel bilgiler verildi. Ve thani el atfu bil hurufi. Mamul bir tebaiyenin ikincisi atıftır. Yani atıftan maksat da matuftur. Ve huve tabi'un. Bu matuf tabidir. Matuf aleyhe tabidir. Yetevassatu beynehu ve beyne metbu'ihi. Kendisiyle metbusu arasına girer. Ehadul hurufil aşareti. Atıf harfleri on tanedir. Bu on tane harften bir tanesi girmesi lazım ki o harfle matufu matuf aleyhin üzerine atfedelim. Ve hiye el vavu vel fa'u ve thumme ve hatta ve ev ve imma ve em ve la ve bel ve lakin dir. Ve izâ utife ale damiril merfu'i el muttasili. Arkadaşlar, merfu muttasıl damirin üzerine bir ismi atfedecek olursak yecibu tekiduhu bi munfasılin. Önce o merfu muttasıl damiri munfasıl damirle tekit etmemiz lazım ki daha sonra onun üzerine atıf edebilelim. Nahvu darabtu ene ve zeydun. Bu zeyd kelimesini arkadaşlar gerideki darabtu o tu e, kelimesinin üzerine atfedebilmemiz için önce ene ile ne yapıyoruz? Tekit ediyoruz. Tu muttasıl merfu damirdir. Ene merfu munfasıl damirdir. İlla en yaka faslun. Ancak bu matufla matufu aleyh arasına bir fasıla girerse o muttasıl merfu damiri tekit etmeye gerek yoktur. Fecuzu terkuhu, tekidi terk edebilirsiniz. Nahvu darabtu el yevme ve zeydun. Bugün ben ve Zeyd dövdük, vurduk derken burada el yevme kelimesi girmiştir. Dolayısıyla burada darabtu ene el yevme ve zeydun dememize gerek yok. Ve izâ utife ale damiril mecruri. Peki mecrur damirin üzerine atfedilecek olursa arkadaşlar bir isim, u'ide el hafidu, harfi yani cer eden şey iade olunur. Bu muzaf da olabilir veyahut da harfi cer de olabilir. Nahu darabtu bike ve bi zeydin denilir. Yani bu mecrur olan damirin üzerine bir isim atfedilecekse bu cer eden şey iade edilmesi lazım. Vel malu beyni ve beyneke.
Ortağız bu malda. Ee, bu arkadaşlar beyni derken bu yağın üzerine e, ne yapıyoruz? Kafa atfedeceğiz ya. Bu kafa atfedebilmemiz için buradaki e, yayı cer eden o beyin, yani o muzaf iade edilir. Vel matufu fi hukmil matufi aleyhi, yani matuf matufu aleyhin e, üzerine atfedildiği için oradaki aranan şartlar burada da aranır. Fîmâ yecibu ve yemteni'u lehu, yani matufu aleyhte olması gereken veyahut da olmaması gereken şeyler matufta da olmaması lazım veya olması lazım. Ve yecuzu atfu şeyeyni, iki şeyi atfedebilirsiniz arkadaşlar. Neyle? Bir harfin vahidin. Tek harfle ala mamuley amilin vahidin bil ittifaki, ittifaken bir amilin iki mamulunun üzerine iki şeyi bir harfi atıfla atfedebilirsiniz. Örneğimiz nahu darebe Zeydun amren. Zeyd Amr'ı dövdü derken burada iki şey var. İki tane mamul var ama amilleri tek arkadaşlar. Ha, ve bekrun haliden diye bu iki şeyi gerideki iki şeye atfedebilirsiniz. Ancak amilleri tek olursa. Ve la yecuzu ala mamuley amileyni muhtelifeyni, ancak amillerimiz iki tane olursa değişik değişik, o zaman iki amilin mamulleri üzerine bir atıf harfiyle iki şeyi atfedemeyiz. İlla inde tekaddumil carri ala re'yin. O da eğer car mecrur mutakaddim olduysa o da bir görüşe göre caizdir. Nahvu fiddari zeydun. Fiddari zeydun, yani Zeyd evdedir. Vel hucreti amrun derken vel hucreti amrun, Amr da hücrededir. Burada arkadaşlar e, burada vav'la arkadaşlar bu el hucreti darın üzerine atfetmişiz. Amr'ı da Zeyd'in üzerine atfetmişiz. Burada e, biliyorsunuz Zeyd müptedadır. Amili amili manevidir. Ama dar kelimesinin ki dar kelimesinin amili ise fi'dir. Amil lafzı semailerdendir. Ve thalisu, üçüncüsü arkadaşlar et-tekidu, tekittir. Mamulu bir neden gidiyoruz arkadaşlar? Mamulu bir tebayyeden gidiyoruz. Tekit iki türlü olur arkadaşlar. Tekidi lafzı vardır. Tekidi manevi vardır. Tekidi lafzı kısaca birinci kelimenin tekrarı, harf olabilir, isim olabilir, fiil olabilir. Tekidi manevide ise beş altı tane e, kelime var arkadaşlar. Onlarla yani mana bakımından bir önceki kelimeyi tekit ediyorsunuz. Lafızları farklıdır.
Ve huve kısmani, tekit iki kısımdır. Lafziyun bir lafzidir ki ve huve tekrirul lafzil evveli, birinci lafzın tekriridir, tekrarıdır, tekrar edilişidir. Ev muradifuhu yahut da onun eş anlamlısını tekrar ediyorsunuz. Fid damiril muttasili, bu da muttasıl damirlerde oluyor arkadaşlar. Ve yecri fil elfazi kulliha, bütün lafızlarda bu geçerlidir. Tekit, tekidi lafzı bütün lafızlarda icra edilir. Now caeni Zeydun Zeydun, bana Zeyd geldi. Burada ikinci Zeyd'i tekit ediyorsunuz ki yani Zeyd'in kendisi geldi. Ve darabte ente derken darabte te diyemezsiniz. Bunun munfasıl e, değil mi? Munfasıl damiriyle tekit etmek durumundasınız. Darabte ente yani sen vurdun. Ve darabe darebe, burada fi yani fiili mazi tekit edilmiş. Zeydun. Ve darebe darebe Zeydun. Yani bu darebe birinci darebeyi tekit etmiştir. Ve Zeydun kaimun Zeydun kaimun. Burada da e, birinci cümleyi ikinci cümleyle ne yapmışız? Tekit etmişiz arkadaşlar. Ve maneviyun, bir de tekidi manevi vardır arkadaşlar. Bunlar da mahsusun bil maarifi, e, sadece marifelerde icra edilir. Ve huve nefsuhu ve aynuhu ve kilahuma ve kiltahuma ve kulluhu ve ecma'u ve ekta'u ve ebta'u ve ebsa'u. Bunlar da ecma'nın tevabileridir. Bunlar arkadaşlar tekidi manevidir. Bunlar tekidi manevide kullandığımız lafızlardır. Ve hâzihi es-selâsetu, bu ekta'u, ebta'u, ebsa'u, bunlar ecma'a manasındadırlar arkadaşlar. Etba'un li ecma'a, ecma'ya tabidirler. Ve la tetekaddamu aleyhi, et, ecma'nın üzerine geçemezler. Ve la yuzkeru bidunihi, bir de ecma kelimesi olmadan bunlar zikredilmezler. Fil fasihi, fasih lugatta. Ve izâ ukkide el mudmaru el merfu'u el muttasilu, muttasıl merfu damir tekit edilirse bin nefsi vel ayni, bu iki kelimeyle ukkide evvelen bi munfasılin, önce munfasıl e, damirle arkadaşlar tekit edilir. Daha sonra bu kelimeler getirile, getirilerek tekit edilirler. Nahu Zeydun darebe huve nefsuhu dersiniz. Zeydun darebe, darebin altında huve var arkadaşlar. Bu huveyi getirmeseniz, direktmen nefsuhu veya aynuhu getirseniz o darebenin faili olduğu anlaşılır. Öyle bir karışıklık olmasın diye önce o alttaki merfu muttasıl damirin mensup e, pardon merfu munfasıl damirle arkadaşlar tekit ediyorsunuz. Daha sonra o alttaki darebeni, darebenin altındaki huveyi nefsuhu veyahut da aynuhuyla tekit edebilirsiniz. Ve rabi'u arkadaşlar el bedelu.
Mamuru bit tebeyyelerden gidiyoruz. Dördüncüsü bedeldir. Ve huve el maksudu bin nispeti. Nispetten kastımız arkadaşlar bedeldir, mübdel minh değildir. Dunehu yani mübdel minhin kendisi değildir. Ve aksamuhu erbaatun, bedelin kısımları dört tanedir. Bedelül külli minel külli, yani birinci kelimenin ifade etmiş olduğu manayı ikinci kelime ifade ediyorsa, eşit manayı ifade ediyorlarsa bedelül kül minel kül diyoruz. İn sadaka ala vahidin, İn sadaka ala şeyin vahidin, yani ikisi de aynı manayı ifade ediyorsa. Nahvu caeni zeydun ahuke. Caeni zeydun, bana Zeyd geldi. Ondan bedel ahuke, kardeşin geldi. Yani kardeşin olan Zeyd geldi. Bu Zeyd ile ahu kelimesi aynı şeyi ifade ediyor. Ve bedelül ba'di minel külli veya e, külden bazısını ne yapıyorsunuz? Kastediyorsunuz. İnkâne cüz'el mübdeli minhu, eğer tabii o baz mübdeli minhin bir cüz'ü olursa, nahvu darabtu zeyden, ben Zeyd'e vurdum. Ondan bedel ra'sahu, yani başına vurdum. Bu biliyorsunuz ras Zeyd'in bir cüzüdür. Ve bedelül iştimali, bir de bedelül iştimal vardır ki burada mübde, bedelle mübdel min arasında bir e, alaka var arkadaşlar ama külliyet cüz'iyet değil. İnkâne beynehuma taallukun ama bi gayrihima, külliyet ve cüz'iyetin dışında bir alaka olursa ona da bedelül iştimal diyoruz. Bihaysu, şöyle ki tenteziru en nefsu, yani kişi bekliyor. Ba'de zikril evveli, yani birinci mübdel minh zikredildikten sonra ve teteşevvaku ile thani, ikincisini bekliyor. Çünkü e, tam anlaşılamadı. Nefis onu kavrayamadı. E, bir açıklama daha bekliyor. Nahu sulibe Zeydun. Zeyd soyuldu diyorsunuz. E, Zeyd'in ama arabası mı, evi mi, iş yeri mi? E, insan daha bir şey bekliyor. Diyorsunuz ki sevbuhu, elbiseleri soyulmuş Zeyd'in. Ve bedelul galati, bir de bedelul galat var arkadaşlar. İnkâne zik, zikrul mübdeli minhu galaten, ama eğer mübdeli minh yanlışlıkla zikredildiyse ondan sonra o yanlışlığı ortadan kaldırmak için bir bedel getiriyorsunuz. Nahvu, örneğimiz şudur. Tabi fasih, fusaha bunu kullanmaz arkadaşlar. Ra'eytu raculen himaren. Ra'eytu raculen, ben bir adam gördüm diyorsunuz. Ondan sonra değiştiriyorsunuz. Ee, himaren, ya adam değilmiş, affedersiniz, uzun kulaklıymış, karıştırmışım diye bir e, onu düzeltiyorsunuz. Ve la yeka'u fi kelamil fusahai. Bu bedelül galat fusahanın kelamında vaki olmaz. Bel yuridunehu bibel. Onlar belle zikrediyorlar. Yani ra'eytu raculen bel himaren diyorlar. Ve yecibu vasfun nekreti minel marifeti. Nekire marifeden arkadaşlar bedel olabilir. Bedelel külli Minel kül yani. Kül olacak. Nahvu kavli Teala, Allah-u Teala Hazretleri'nin kavlinde olduğu gibi bin nasiyeti, nasiyetin kâzibetin. Bu bin nasiyeti derken bu mübdel minhtir. Nasiyetin ise bedeldir. O ama tabii ki nekrenin marifeden bedel olabilmesi için o nekrenin de vasıflanması lazım. Çünkü burada e, ne dedik geride? Bedel, e, maksat olan bedeldir. Mübdel minh değildir. Ama burada e, mübdel minh marife bir kelimedir. Daha çok mana ifade ediyor. Nekre ise daha az bir mana ifade ediyor. E, marife olan bir şeyin kastedilmeyip nekre olan bir şeyin kastedilmesi e, sıkıntısı olmasın diye, e, mahzuru olmasın diye arkadaşlar bunun ne olması lazım? En azından sıfatlanması lazım ki hepten yani tüm yönleriyle meçhul yani kapalı olan bir şey marif olan bir şeye tercih edilmesin. Ve la yubdelu ez-zahiru minel mudmari. Zahir isim damirden bedel olamaz. Bedelel külli ama. Bedel kül minel kül olarak olamaz. İlla minel gaibi, ancak gayip damirden bedel olabilir. Nahu darabtuhu, ben onu dövdüm. Ondan bedel kimdir? Zeyden yani. Bu Zeyd hudan bedeldir. Vel hamisu atful beyani. Tevabilerin beşincisi atfı beyandır. Ve huve tabi'un, bu tabidir. Ci'e getirilmiştir. Li idahi metbu'ihi. Metbu'u daha da açmak için getirilmiştir. Ve la yedullu ala ma'nen fihi, ama ondaki bir manayı ifade etmez. Nahu aksama billahi Ebu Hafsin Umaru. Bu da bir şiirdir arkadaşlar. Ama dediğimiz gibi İmam Birgivi Hazretleri'nin şiirlerle arası yok galiba. Onun için kitabında pek şiirlere yer vermez. Aksama billahi Ebu Hafs'ın Umaru ma messaha min nakabin ve la deber. İğfir lehullahumma in kâne fecer diye böyle bir kıssası var bunun tabi arkadaşlar. Onu artık başka bir yerde değiniriz. Burada arkadaşlar Ebu Hafs'ın nedir bu? Ee, Ömer Ebu Hafs'a nedir? Atfu beyandır. O da mübeyyen olmuş oluyor. Ee, Ebu Hafs biliyorsunuz Hazreti Ömer'in künyesidir. Ömer ise ismidir. Ömer daha meşhur olduğu için meşhur olan daha sonra bırakılır. Fe mecmu'u ma zekerna, zikrettiklerimizin toplamı minel ma'mulati, mamullerden selâsûne, otuz tanedir arkadaşlar. Yani toplam otuz tane mamul zikretmiş olduk. yirmi beş tanesi <clears throat> bunların mamulü bir asaledir. beş tanesi de mamulu bir tebaiyedendir. E, mamulu merfular biliyorsunuz dokuz taneydi. Mensuplar on üç taneydi. Mecrurlar iki taneydi. Meczumlar da bir taneydi. Gerinin bir özetini çıkarın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.